Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Aa, oyun kasmaya başladı. Arkadaşlar, Outlast'ı biliyor musunuz? Bilgisayarda dünyanın en korkunç oyunlarından biri olarak seçilen bir oyun galiba. Öyle biliyorum. Bilgisayarda oynanıyor. Ve bu oyunu mobile getirmişler. Çok güzel. Ama demo yani. Daha tam sürümü çıkmamış. Demo. Zaten altta yazıyor "This is demo game" diye. Sonra arkadaşlar, bu oyunda bir şey var. Bu oyunu tek bir video olarak oynayacağız. Çünkü şöyle, ben bu oyunu bir kere oynadım. Çıktım böyle bir dakika falan oynamışım. Çıktım. Sonra yok yani, devam et tuşu yok oyunda. Ve oyunda böyle bir yerden başlıyoruz. Şurada ayar tuşu var da gerek yok. Evet, FPS sayacı var sağ üstte. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum, yeni başladık lan. Aa, oha. Oha. Aa, bak bak bak. Bak, bir de şey var. Hani şöyle ileri giderken aniden geri gelince böyle bir refleks yapıyor. Oo, orada çok iyiymiş. Vay, kameramız var. Gece görüşü falan. Dayı. Dayı. Dayı, ne yapıyorsun? Dayı, ne yapıyorsun? Dayı, altına bir şey giy dayı ya. Aha. Burada form var. Form mudur nedir işte. Pil var. Pilimiz var artık. Bura nere lan? Ha dur, şurada bir kapı var. Aynen. Bir dakika. Tam burası kapalı. Şuraya gidelim. Bir şey var mı? Şurası açılıyor mu? Açılmıyor. Burada açılmıyor. Yukarı çıkalım o zaman. Burada açılmıyor. Bura açılıyor. Aynen. Şunu kapatalım. Boşuna pili bitmesin derken burada bir polis amca ölmüş. Silah milah yok mu ya? Ne kadar fakir ya. Abi şunu kapatalım da biri falan gelir. Şurada açılıyor mu? Burası açılmıyor büyük ihtimalle. Şuraya bakalım. Burada açılmıyor. Şurada ne var? Şuraya bakalım. Bunların içine saklanabiliyor muyum? Oo, saklanabiliyorum. Oha! Walker! Lan lan lan! Lan, kaç kaç kaç. Lan kapı kilitli lan. Kapı kilitli. Bir daha bakacağım, bir daha bakacağım. Lan kapı kilitli. Vallahi kapı kilitli. Oha! Oha! Burada kilitli. Oğlum, şuraya gidersem sıkışırım. Ne olacak? Hop. Hop. Walker. Oha, vurdu lan. Oy, çok kötü vurdu. Ah! Pandik. Oha, vurdu. Ah! Ah! Şöyle benim.
Uçuyor mu? Oo! Uhu, uçuyorum. Şimdi gelsin o. Aa, şimdi gelsin o Walker diyecektim ki. I don't have me kamera. Kamera yok. Aa, hücre. Hücre. Aha. Aha, kameramızı buraya koymuş salak.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Tamam. Pillerim duruyor mu? Bir tane pilim vardı. Ha. Önemli yani. Burada bir şey yok. Evrak kitle. Oha oğlum, bu nasıl bir... Sen ne kadar esnek birisin. Ya da ayakların mı kırık? Seni kim böyle bu hale getirdi ya? Kitle. Ay, ay, bir şey yok. Burada bir şey yok. O zaman buradan gideceğiz herhalde. Bir dakika, şunu bir açayım. Şimdi eğilmem gerekiyor. Eğilelim. Ama bu... Arkada bir şey var mı acaba? Yok, gidilmiyor arkalara. O zaman şuradan çıkalım. Şöyle kamerayı da kapat abi. Ha, burada bir yer var. Burada tuvalet. O ses neydi acı? O ses neydi? Şu kamera. Aha, burada bir yerler var. Burada kilitli. Oha. Biri geliyor galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşmayın. Radyo kafanıza atarım ha. Bir dakika. Ay, oy, bu ses ne böyle? Lan bit. İğrenç oyunsun. Hangi kapı lan? Ha, ben buradan geldim. Tek bura kaldı. Haydi. Haydi. Haydi buyur. Haydi buyur. Ne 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 ne. Biri geliyordu oradan. Oradan biri geliyordu. Anahtar buldum. Anahtar buldum. Pil de buldum. Bu ses ne lan? Aa, bir şey yok burada. Hah! Çıksam. Lan lan lan. Ay, kafa atıyor. Lan lan lan. Oha, form buldum. Forma forma. Run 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 run. Run run run. Koş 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 koş. Kapat kapıyı, kapat. Oo. Oo. O neydi lan? O neydi lan?
Hello, motherfucker.
Oo!
Oha! Lan ne oluyor? Her şey üst üste geliyor. Bak şuradaydı. Oy, oy. Geri zekalı seni. Geri zekalı. Bu arada seni kayıt altına alırım ha. Paylaşabilir miyim? Sosyal deney çekiyorum. <laughs> Ha, burada bir yer var. Tuvalet. <coughs> Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Orada biri biraz ıkınırken ölmüş. <laughs> Pil buldum. Kayıtta mıyım? Güzel. Sonra şunları da aldık. Bir pil daha. Aa, burada da bir yer var. Aa, burada da bir tuvalet. Burada da ıkınırken ölmüş biri. Burada aha, anahtar buldum. Abi bunlar nasıl anahtar ya? Şey gibi, aynı araba anahtarı gibi. Ama oyun güzel. Bu oyunun tam sürümü çıksa çok daha güzel olur yani. Hocam. Hocam ayağını mı yıkamamı istiyorsun? Yıkamam ki, bana ne? Aha. Evet arkadaşlar, burada bir ceset var. Bu cesedi şu an kayıt altına alıyoruz. Show Haber'de beraber kalın. Pusudu. <laughs> Ne alaka ya? Bura mı açılıyor? Yok, bura kilitli. Ay şunu şey sandım. Biri geliyor sandım ama burada bir şey yok. Şuraya açalım. Buraya gelmiyor değil mi? Git sen oraya. Şunları alabiliyor muyum? Yok. Hocam sen git ya. Sen hiç gelme. Gitti mi? Ha, bunlara basabiliyor muyum? Aha bir kapı açıldı. Ha, bura açılmış. Aha abi şurası çok karanlık. Yavaş yavaş gitmem lazım çünkü bu manyak. Bu manyak. Oo, hocam. Hocam git. Görme beni. Elindeki şeyi gördünüz mü? Makas tarzı bir şey işte. İsmini unuttum. Kerpeten miydi neydi? Bura kilitli. İnşallah duymamıştır, gelmiyordur yani. Aa, kör. Gitmiş. Geliyor mu? Aha gidiyor, tamam. Burası açılıyor mu? Şura aç. Açılmıyor. Bura. Burada yok.
Takip etmem lazım acaba? Şu anda karşımızda bir manyak bulunuyor. İsmi Trigger. Trigger buraya geliyor. Gördü beni, Allah kahretsin. Kapat. Gelirsin. Ben onu dodge'layabilir miyim acaba? Al, kamera açık. Dur dur, ben bunu dodge'layabilir miyim acaba? Orada duruyor. Tamam, bir dakika. Dodge'lamaya çalışacağım. Vallahi dodge'ladım. Vallahi dodge'ladım. Vallahi billahi dodge'ladım. Vallahi billahi dodge'ladım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ay, atlattım galiba. Atlattım galiba. Dodge'ladım ha, vallahi billahi dodge'ladım. Oğlum rastgele gidiyorum ha. Buraya nereye? Aa, rahibedeki şey. Aha. Key card bulduk. Biri geliyor galiba. Oğlum oha, bir yer daha. Oğlum her şey çok karışık. Ne oluyor lan? Gidiyorum vallahi, Allah'a emanet gidiyorum. Allah korusun, tövbe estağfurullah. Normal Outlast'ta buradan çıkıyordu lan. Burada niye çıkmıyor? Aha, anahtar buldum. Al şunu. Pil tak abi. Bu ne lan? Boynumu gördünüz mü? Oha. Dur abi. Ben şurada bir kapı daha gördüm. Evet. Aha, kart bura. Anahtar da bura. Ne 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 ne. Heh, gelirsin şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi özür dilerim, sen gelirsin abi. Abi yapma abi. Bura nere lan? Tuvaletmiş. Bu ne oğlum? Şurada bir şey falan var mı lan? Buralarda oğlum mutfağa geldik. Mutfak galiba. Ay, şuraları niye açamıyorum? Aha, geldik mekana. Hadi bakayım. Anahtar buldum. Anahtar buldum. Telefonum var. Oha, alamıyorum onu. Burada ne var? Kitli hocam. Burada kitli hocam. Burası da kitli hocam.
Hocam şurada bir yer kapı var. Buraya bakalım. Hatta bura var, bir dakika şura. Şuraya bakalım. Burası kilitli. O zaman buradan gidiyoruz. Uf. Kapıyı kapatalım da. Bir yer var lan burada. Bir dakika. Şuraya gitmeden bir şuradan baksam mı? Şuradan bakayım hocam. Buraya çıkamıyorum. Yukarıda da bir yer var. Oo, orada yukarıda bir yer var. Allah Allah. Bura nere lan? Ha buraya bir dakika. Geri dönmek istemiyorum. Çok <laughs> yol kat ettim ya. Buraya geldiydik de biz başta. Hatta bizi şurada Walker kovalamıştı. Dombik biri. Dur bakalım. Aha hatta açık buralar. Bir daha kovalayacak mı? Yo. Bir daha kovalamadı abi. Şuraya bakalım. Evet. Şuraya. Kilitli. Oğlum bu adam buradan burada şu kanla bir şey çizen değil miydi? Ana, bu bunu öldürmüş. Bu bunu öldürmüş. He was to for me diye bir şey diyor. Bura kilitli. <coughs> Aa pil bitmiş. Ana kamera mı açık? Kaç dakika oldu? 15 dakika oldu. Aha. Aha. Bak oyunun başında buradan böyle bir yerden çıkıyorduk, oraya geliyorduk. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Allah Allah. Normal bilgisayar PC Outlast'te bir tane şey var. Buradan inince bizi trigger alıyordu ve parmaklarımızı kesiyordu. Oha. Tünele indik. Bura ne garip bir yer lan. Ben bütün odalara bakmak zorunda mıyım? Ya. Ha pil. Az önce pil vardı, alamadım. Ama önemsemedim yani. Niye önemseyeyim ki? Bana ne, bana ne.
Aha, şuradan geçebiliyor muyum? Yok. Bak. <laughs> Burada bir şey yok. Allah Allah. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Bizim karakterde niye koşma özelliği yok abi? Şu odaya bakayım da. Geçemiyorum. İyi. Ha, pil. Gene bir pil. Kaç pilimiz oldu? 3 pilimiz oldu. Oo, iyi. Şu kapı açılıyor mu hocam? Kilitli bura. Burada kilitli. Gidelim o zaman buradan. Kameram kasıyor bu arada, kusura bakmayın. Tövbe bismillah. Bu ne karanlık. Ha, merdivenmiş. Çıkalım abi. Bura nere? Find the key. Anahtar bulmalısın. Bulalım hocam. Bulalım. Bulalım hocam. Bulalım. Bulalım yani. Ne oldu lan? Ne oldu? O bu burada. Ha! Aa, pil. Pil buldum. Yeah. Oha lan, Walker burada. Dodge'layabilir miyim ki Walker'ı? Walker'ı da dodge'lamazsın. Bu arada. Dodge'ladım ki, buraya girebiliyor musun? Ölmemiş ki. <laughs> Allah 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 Allah. Oy! Yılın fake'i. Yılın fake'i. Pandik. Aa. Ah! Ah! Aa, kandırmış. Lan kandırmış. Oha! Lan! Lan odada bir şey yok. Kaç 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 kaç. Geliyor vallahi geliyor. Lan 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 koş. Zaten yavaş ya, hemen alabiliyorum yani. Tamam, bu odada bir şey yok. Oo, geliyor.
Oh shit man. Anahtar buldum adamım. Al şunu artık. Oh shit shit man shit. Anahtar istiyordu. Şuraya gidelim. Hey, relax bro. Relax adamım. Hadi bundan sonra İngilizce konuşalım. Hey, what's up man? Hey, hey, go, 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 hey. Yo, hey, oh. Benim İngilizce seviyesi. No, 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 no. What? Hey. Hey. Hey, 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 hey. Go, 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 go. Go, go. Yeah, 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 yeah. Go, go. Go. Yeah, yeah, go. Yes. Aa, oyun bitti galiba. Evet. Police were informed. Polise formları aldı. Ya öyle bir şey işte. In the place and screen in killing all the monsters. Bütün canavarlar ölmüş. Kağıtlar ve dokümanlar proving. Öyle bir şey işte. Çok anladım. Ve evet. Oyun bitti adamım. İşte bu. Bye bye. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.